Üç hain de takip ediliyordu. Her adımları titizlikle izlendi. Terör örgütü PKK-KCK'lı Süleymaniye sözde sorumlusu Andok Tolhildan kod adlı Ömer Fırat'la beraberindeki İran uyruklu Raman Renas kod adlı İrfan Zendi ve Cengaver Mikail kod adlı Hidayet Resuli MİT'ten kaçamadı. Örgüt mensupları ve kullandıkları noktalar hava harekatıyla etkisiz hale getirildi. Operasyonun adresi Irak Süleymaniye'ydi. PKK-KCK mensupları kendileri açısından güvenli bölge olarak gördükleri Süleymaniye'ye çekildiler ancak MİT'ten yine kaçamadılar. MİT uzun süredir aranan teröristlerin izini tespit etti. Uygun zaman gelince operasyon için düğmeye basıldı. Yapılan hava harekatıyla Irak Süleymaniye'de terör örgütü PKK-KCK'lı Süleymaniye sözde sorumlusu Ömer Fırat'la beraberindeki İran uyruklu İrfan Zendi ve Hidayet Resuli etkisiz hale getirildi. PKK-KCK'nın güvenli kalesi MİT tarafından devrildi. Güvenlik kaynakları Süleymaniye'de köşeye sıkışan ve faaliyetleri büyük bir oranda sekteye uğratılan PKK-KCK mensuplarının operasyon sonucunda moral kaybı yaşadığını belirtti. PKK-KCK için artık Süleymaniye kırsalının da güvenli bölge olarak görülemeyeceği vurgulandı.